Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa belirtmek istiyorum. Ayın biri itibariyle tüm burçların her gün sırasıyla Aralık ayı ilişki ve kariyer açılımlarında paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Aralık ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir saniye kapalı alacağım. Sizinle alakalı değil kapalı alma sebebim. Ee, algım karışmasın diye. Tamam, sonra tek tek açarız. Ortadaki mesajlar her zaman önemlidir. Merkezdeki mesajlar. İkizler Burcu Aralık genel. Şunu görüyorum. Aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza Aralık ayı destekleyici mesajlarında sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bunlar da şöyle dursunlar. En son değerlendirelim şimdi. Oh, şimdi güçlü değişim dönüşüm döngüsü. Güçlü bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşme. Burada da geride bırakış var fakat burada kaotik bir döngüyü geride bırakmak var. Güç savaşlarını geride bırakmak var. İşte sizin varoluşunuzla ilgili yüzeyde kaldığınız bir zihinsel oluşu geride bırakmak var. Artık kendinizi değersiz, yetersiz, önemsiz, başarısız hissettiren küçük sesi, kaotik bir döngüyü geride bırakarak düze çıkış zamanı. Kendimi seçiyorum deme zamanı gelmiş. Kendimi seçiyorum. Daha salih, dingin bir zihni hak ediyorum. Zihinsel özgürlüğü, depresyondan çıkışı, güzelliklere doğru ilerlemeyi, duygusal anlamda da akabinde arınmayı hak ediyorum diyerek ileri doğru gitmekle ilgili yükümlülüğü yerine getirmediğiniz takdirde çalkantılı sularda kalacaksınız belli ki. Burada ise ölüm, e, majör enerji var. Korkma, ölmeyeceksin. Yaşarken tekrar dirileceksin. Şimdi ölüm söz konusu olduğunda e, güçlü bırakışlar var. Yani konfor alanında hissetmek, bağımlılık geliştirmek, bırakamamak, vazgeçememek, tutunmak, yapışmak ya da e, kaygıyla, değişim, değişim kaygısıyla olduğun yerde durmak filan asla hayrına hizmet etmez. Lütfen Bu e, yani Aralık ayının senin için bir bırakış ve özgürleşme ve yeniden dirilme, yenilenme döngüsü olduğunu iyice anla. En çok içselleştirmen gereken konulardan biri belli ki bu. Şimdi e, buralarda insan soğukta, karanlıkta hisseder, belirsizlik hisseder, konfor alanı sarsılır, huzuru kaçar, gelecek kaygısı vesaire, belirsizlik şu bu, bunlardan kaynaklanan e, düşük titreşimli e, duygusal ve düşünsel oluşlara dikkat et. Çünkü sistem diyor ki şu andan itibaren artık başarıyı, bütünlüğü, tamlığı ve bolluk bereketini sen inşa ediyor olacaksın. Sabırla, istikrarla, kararlılıkla, adanmışlıkla, etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluşla, tutkulu, cesur, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu bir varoluşu birleştireceksin. Adım adım yaşamının mimarı olacaksın. Endişeye gerek yok. Her türlü bolluk bereketi, yani burası bolluk bereket, hepimizin bolluk bereket anlayışı, stabil bir alanda güvende hissetmek dediğimizde bu anlayışı farklılık gösterir. Bunlar her neyse senin için, bu konuda anlamların, değerlerin her neyse bu konuda irade sahibi olduğunu hatırla. İrade senindir. Buralar senin yönetiminde. Ama önce çalkantılı sulardan çık. Önce çıkış. Ondan sonrası inşa, hareket, eylem, canlılık, mutluluk, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, e, mut, yani uyum, e, huzur hissettiğim bir döngü için irade göstermen gerekecek. İrade çalıştırman gerekecek. Yani eğer olumsuz düşünüyorsan ya da kendini bir çare, zafiyet içinde hissediyorsan buna bir son ver. Bu benim irademdir diyeceksin. Her türlü bolluk bereketimi inşa edebilirim. Yaşamımın her alanında doğru kaynaklar belirleyip sorumluluk duygusuyla besleyip büyütebilirim. Yaşamımda güzelliklere ilerlemek söz konusu olduğunda iradeyle, yaratıcı zeka ve yaratıcı eylem gücümle, tutkuyla, istikrarla oraya doğru ilerleyebilirim. Merkeze bakalım şimdi neler görüyoruz. Eh zaten taptaze başlangıç burada. Burada. Bir. Bir, ben demekle ilgili canlar. Bir dediğimizde yaratıcılık ve özgüvenle ilgili rakam bir. Yani geleceğini yaratacak olan sensin. Yaşamının sihirbazı sensin. Her şekilde büyü yapıyorsun. O yüzden artık olumlu büyüye odaklan. Olur mu? Olumlu konuş, olumlu düşün, olumlu hisset, olumlu davran ki öyle bir sihir oluşsun.
Şimdi biz insanlar olarak her zaman büyü yapıyoruz ama e, ağzından çıkanımız, ağzımızdan çıkanı kulağımız duymazsa, sürekli olumsuz düşünürsek, sürekli işte iradesiz bir şekilde zorlukların içinde tutunma, yapışma eğilimi gösterirsek o tür bir büyü, sihir yaratırız hayatımızda. Şimdi şu andan itibaren önümüzdeki süreçte kendini nerede görmek istiyorsun? Önce imgele. Bak burada sana projeksiyon tutuluyor. Böylesi güzel, bolluk, bereket dolu bir varoluşu, döngüyü inşa edebilirsin. O zaman bir an önce e, merceğinde, gelecek merceğinde burası olsun. Burada burayı imgele, buraya uygun düşün, konuş, hisset, davran. Ondan sonra bir bakmışsın ki hop buradasın. Bunu tezahür ettirmişsin. Keza burada da bir başlangıç enerjisi görüyoruz. Bak burada olabilecek en güçlü erginlik boyutunu sana zaten sistem projekte etti. Bunun için başlayacaksın önce. Önce ben varım diyeceksin. Bak burada da bir var. Bir. Ben varım. Diyeceksin ki çok sağlıklı kaynaklar belirleyebilirim. Çok sağlıklı kaynaklarımı sabırla, istikrarla besleyip büyütebilirim, geliştirebilirim. Şimdi kaynak dediğimizde kimi kişisel gelişimine yatırım yapacaktır, kimi bireysel gücüne, manevi gücüne, kimi ürününe, hizmetine, hedefine, amacına. Herkesin kendi bileceği iştir. Fakat burada önemli olan şu, sistem sıfırlanıyor ve yeniden başlıyorsun. Bunu iyice anlaman gerekiyor bu döngüde ve güç, yani yeterince güçlüsün bu konuda demişken içimden geçti biliyor musunuz bunu? Yani sezgisel olarak tam bunları söylerken içimden geçti. Niye içimden geçti biliyor musunuz? Demin bu kartı bu kart zannettim. O yüzden burada bunları tam söylerken aklımdan bu kart geçti ve burada gördük. Şimdi bağımlılıklara dikkat. Bağımlılıklara dikkat. Seni esareti altına alan bağımlılıklara dikkat. Özgürleşeceksin, zincirleri kıracaksın. Bak tekrar yeni bir başlangıç görüyoruz değil mi? Başlangıçlar ne ister bizden? Arınma, tazelenme ve yenilenme ister. Bırakışlarını yapamayan, vazgeçişlerini yapamayan, bağımlılıkları olan bireyler taze başlangıçlar yapamazlar. Şimdi buranın çeşit türlü hali var. İnanç sistemlerin, davranış kalıpların olabileceği gibi aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıkların veya işte bir ilişkiye geliştirmiş olduğun bir bağımlılık falan hepsi vardır burada. Sen biliyorsun neler olduğunu. Bağımlılıklarına dikkat et. Başlangıçlarına odaklan. Zincirleri kır, taze başlangıçlara hazırlan. Burada nasıl bir başlangıç var?
Güzelliklerle dolu ilişkiler tesis edebileceğin, yaratıcı olabileceğin, sezgisel olabileceğin, manevi büyüme, manevi özgürlükle hareket edebileceğin harika bir döngü başlamak üzere, başlatılmak, aktive edilmek üzere seni bekliyor. Sen başlatacaksın. Bize bahşedilir ama irademize karışılmaz. Ama burada bağımlılıklarla mücadele ettiğini görüyoruz. Neyi bırakamıyorsun? Kimi bırakamıyorsun? Hangi tutumların, alışkanlıklarından, bağımlılıklarından vazgeçemiyorsun? Bu senin için önemli. Önemli. Tekrar geride bırak diyor sistem. Bir dönem tamamlandı. Seni kıran, üzen, yaralayan bir duygusal döngü. Şimdi bu duygusal döngünün illa aşkla, meşkle, ilişkiyle ilgili olması şart değil ama olabilir. Ama yanı sıra bir kariyerle ilgili de bir duygusal döngü tamamlanıyor olabilir. Bir yaşam alanı ile ilgili de basitçe senin kırık dökük hissettiğin bir döngüye hoşça kal demen gerekiyor olabilir. Her türlü kendimi seçiyorum kartlarından birini daha burada görüyoruz. Portal aralanmış, eşikten geç diyor sistem. Eşikten geç, adımını at. Kendimi seçiyorum. Daha mutlu, daha huzurlu, daha dengeli hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Bu sebeple kırık dökük duyguları, buna sebep olan olayları, tutumlarımı, alışkanlıklarımı, bağımlılıklarımı bırakarak ileriye doğru gitmeyi seçiyorum. Ve sabırlı ve istikrarlı olacağın bir yolculuğa hazırlan diyor sistem. Yola koyul, yol, yolculuk. Hedefini, amacını belirle, vizyonunu belirle. Ondan sonra istikrar ve kararlılıkla o yolda adım at. Adım at, zamanı gelmiş. Şimdi e, iki çok özel enerji. Bunlar senin bolluk, bereket dolu donelerin. Şimdi birincisi şu andan itibaren diyeceksin ki benim yüreğimdeki ateş neyle ilgili? Benim yüreğime sıcacık hissettiren nedir? Benim yüreğime tutku katan nedir? Şimdi burada tutku var. Tutkuyla yaratıcılık. Şimdi yaratıcılık dediğimizde illa sanat zanaatla uğraşman gerekmiyor. Bakma burada böyle tuval, fırçalar filanla resmedilmiş ama elbette böyle bir alanla da ilgileniyor olabilirsin. Neden olmasın? Ama aynı zamanda tabii ki yaratıcılık dediğimizde yeteneklerinle ilgili girişimci olman gereken bir döngüdesin belli ki. Girişimci, iletişimci, sosyal olacaksın. Yeteneklerine yatırım yapacaksın. Var olan yeteneklerini geliştirebilirsin. Yeni yetenekler edinebilirsin. E, nihayetinde burada o e, üretkenlik, tutkuyla üretkenlik alanında olduğunda zaten bütün bu başlangıçların iyice bolluk bereketlenir, şenlenir. Burada ise hepimizin, hepimizin bir ruh güdüsü var. Hepimizin bir kalp arzusu var, değil mi? Hepimizin yüreğine sıcacık hissettiren bir amaç var, bir hedef var, misyon var, hizmet var. Nedir seninki?
Artık kendi, kendi yolculuğuna odaklanma zamanı gelmiş. Kelimenin tam anlamıyla kendi has yolculuğuna, has güdülerine, has tutkularına, has bolluk bereketine odaklı bir yolculuk başlatma zamanı gelmiş. Lütfen takılıp kalma. Kır zincirleri. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.